Yörük. Geliyorlar Yörük. Burayı daha fazla tutamayız.
Görüyorum babalar.
Gelirlerse gelsinler komutanım. Azdan az, çoktan çok gider.
Bozok baba. Ne yapıyoruz?
Bizim vedamız zordur Yörük. Bizim vedamız adamı ağlatır. Bunun tadına bakacaklar. Bunun tadına bakmadan gitmek yok.
Ulan kör istedi bir göz. Allah verdi iki göz. Ölmek için bundan daha iyi bir durum olabilir mi ya? Ha? Bir yanımda Kağan Bozok, bir yanımda Bayram Bayat. Hay dedim eğri bastonu be. Daha iyisi olabilir mi be? Ha? Gelsinler bakalım. Beyler. Babalar. Hadi verin bombaları.
Olmaz.
Bozok baba. Koşma mesafesindeler. Hadi bombayı ver.
Olmaz.
Erenler. Üçümüz mü, birimiz mi? Ha? Üç şehit mi? Bir şehit mi Bozok Yüzbaşı?
Olmaz Yörük.
Bozok baba. Bu Johnny'lere arkamızdan güldürmeyelim. Üç Türk'ü bir hamlede hallettik demesinler. Hadi ver şu bombayı. Hadi. Hadi bak. Lan.
Hakkınızı helal edin.
Ya Bozok!
Komutanım!
Manyak! Bozok!
Allah kahretsin. Kahretsin!
Lan! Lan!
Komutanım! Komutanım dur!
Bozok!
Manyak!
İyi misin komutanım? İyi misin? <laughs> İyiyim lan iyiyim.
Ya mübarek adam. El bombasını anladım da öbür lavuğu nasıl mıhladı?
Ben mıhlamadım.
He?
Yörük ben mıhlamadım. Komutanım ne oluyor ya?
Hızır Aleyhisselam geldi Bayram Bayat. Ya tövbe bismillah.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Komutanım beni duyuyor musunuz?
Aha. Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim. Gelin lan! Gelin! O mıhladı işte.
Aferin Üsteğmen'im. Koçum benim be. Bozok.
Ha.
Bozok bak. Bak bu. Serdar. Düzgün çocuk, iyi çocuk bu. Sağlam adam. Biz Yıldız bacıyı buna verelim gitsin. Heh, verelim Bozok.
Yörük. O başka mevzu abi. O başka mevzu. Boş ver.
Komutanım Kılıç Timi. Beni duyuyor musunuz? Durumunuz nedir? Komutanım beni duyuyor musunuz?
Ulan üçkağıtçı. Biz iyiyiz. Üsteğmenim biz iyiyiz. Sen devam et.
Get the out of here! Did you hear me? Get the hell out of here!
Komutanım. Yalnız işe yaradı ha, kirişi kırıyorlar.
Komutanım gidiyorlar.
Kılıç, hadi gidip komutanlarımızı alalım.
Hadi Eren.
Gel Bayram Bayat.
Komutanım! Allah! Komutanım iyi misiniz?
Bayramla ilgilenin, bayramla. Bayram yaralı beyler, bayramla ilgilenin.
Allah'ınıza.
Ne haber senin?
İyi misin komutanım? İyi misiniz?
Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun ya? Kardeşim. 40 yılın başında bir işe yaradın, bir işe yaradın. Emniyet alın, emniyet, emniyet alın.
Emniyet alın ya.
Serdar. Bozok babayla konuştum. Kızı bugünkü yiğitliğinden sonra kesin sana verecek. Artık meylemek yok. Bu iş bitti.
Ya sizin yolunda ben meyliyim, razıyım ya. <laughs> Nasıl sevindim. Komutanıma bak.
Babalar çevre emniyeti alın.
Oğlum. Oğlum ah ah ah.
Oğlum yavaş. Aa.
Ay.
Bayram. İyi misin?
İyiyim Hatice, iyiyim. İyiyim Hatice, iyiyim şükür. Meraklanma karım. Meraklanma. Ah. Benim prensesimden gelmiş ya. He. Ya Hatice verme verme, uyuyorsa ben ondan uğraşamam ya. Ben oğlumla biraz hasbihal edeceğim. Ne haber oğlum?
İyiyim.
Ben yokken annene mukayyet oldun değil mi?
Oldum tabii, olmaz mı?
Aferin lan sana. Oh aslan oğlum benim.
Bayram biz çok korktuk ya. Allah bunları yaşayanlara sabır versin, çok zor.
Amin Hatice amin. Geldi geçti işte görüyorum.
Yani Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Dadaş.
Komutanım.
Geçmiş olsun Hatice.
Merhaba yenge. Bitti mi komutanım senin pansuman ya?
Ha bitti. Taburcu ediyorlar da gitmeden bir göreyim dedim seni.
İyi yaptın, iyi yaptın komutanım da. Beni bırakmıyorlar ya. Ya bu gece de burada kalacakmışım. Ben hiç sevmem hastane hastane. Hatice de bilir ya komutanım ya. Daraldım vallahi bak.
Babalar sen ne kadar inatçı bir dadaşsın ya. Allah Allah. Yat dinlen işte bir gece.
Ya sevmiyorum, sevmiyorum. Anlıyor musun komutanım? Sevmiyorum, hastaneyi sevmiyorum. Daral geliyor bana. Nefesim daralıyor.
Neyse hadi geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım. Ayağınıza sağlık.
Gitmeden hazır bütün Bayat ailesi buradayken şu hayırlı işi bir konuşalım seninle biz.
Hayırlı iş.
Hayırlı iş. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle benim oğlanla senin kızı kertelim diyorum.
Kızım. Zeynep'i.
Kızı Zeynep'i. Kaç tane kızım var Bayat? Zeynep'i tabii.
Evet baba ya, verelim gitsin.
Ne oldu?
Ben kızımı mızımı vermem arkadaş. Yok öyle bir şey. Veremem yok.
Alacağın olsun.
Yok yok öyle bir şey yok. Unut onu sen, unut onu. Gülme Hatice veremem ya. Ben ne kime vereceğim ya? Allah Allah. Vermem ben kızımı kimseye.
Alacağın olsun.
Olsun vermem. Vermem.
Marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı, düşman üstüne. Ha şöyle ya. Aferin lan, işte böyle ha. Oğlum, bana bak. Senin adın Kaan, soyadın Bozkurt. Öyle bir dandik biberon mama için ağlanır mı lan? Ha? Dingil misin oğlum sen, hırt mısın? Artık seninle ciddi şeyler konuşmanın vakti geldi. Ye, iç, meme, sonra altını piste, üstüne bir de zırla. Aa, KK. Yok öyle şey. Senin burnunu yerim. Burnunu yerim senin. Aklını alırım babalar senin. Au.
Haydar.
Heh.
Herkesin çocuğu anne baba diye dillenir. İnan bak bizimkisi ya hırt diyecek, ya dallama diyecek ya da dingil. Ya ben sana kaç kere söyledim bebekle şöyle konuşma diye.
Ya Göküş ama görmüyor musun ne yaptığını? Bu var ya bu. Aha adaşın da geldi. Hadi anneye git bakalım hadi. Şişt, tamam tamam tamam. Ağlama hemen.
Görev değil bu değil mi Haydar?
Bilmiyorum Göküş. Gidince öğreneceğiz.
Haydar, daha konu iyileşmedi. Lütfen. Tamam mı?
Ya Gökçen.
Daha bugün geldin Haydar. Eğer gidersen oraya gelir ortalığı birbirine katarım. Ona göre. Yetti artık.
Emredersiniz komutanım.
Valide ne yaptı? Dövdü mü?
Vallahi keşke dövseydi. Dövmekten beter etti.
Olay neymiş?
Bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz.
Amerikalılar değildir herhalde.
Bizim için fark eder mi sence?
Etmez. Hiç fark etmez babalar.
Albayım.
Arkadaşlar öncelikle elde ettiğiniz başarıdan dolayı sizleri kutluyorum. Cortez'in oyun dışı kalması kimyasal silah provokasyonu dahil birçok şeyi önledi. Ancak bakın elde ettiğimiz bilgiler arasında çok dikkat çekici bir şey var. Bu belgelerde Cortez ve Kuzgun'un uzun zamandır yeni bir kamp hazırlığında olduğu bilgisi var. Bu konuda henüz ne kadar mesafe kat ettiler bilmiyoruz ama bu olasılığı göze alamayız.
Yeni kamp mamp olmamalı çocuklar. Irak'ın kuzeyinde ve Fırat'ın doğusunda zaten mantar gibi kamp patlıyor. Yeni bir kampa izin veremeyiz. Hele hele bu Kuzgun denilen şerefsiz psikopatın yeni bir yapılanmasına müsaade etmemiz mümkün değil.
Komutanım eğer görev verirseniz biz...
Önce durumu anlayalım yüzbaşım. Jandarma orada geçici bir üs kurmak için harekete geçecek. Biz de birkaç arkadaşımızı oraya yollayacağız. Durumu anlayacaklar. Gerekirse onları takviye edeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz.
Senin eski birliğin Yörük.
Halil babalar komutanım. Affedersiniz komutanım.
Yüzbaşım timinden 4 personeli görevlendir. 12 saat içinde hareket etsinler ve oradaki jandarma birliğine katılsınlar.
Emredersiniz komutanım.
Bozok baba, benim eski komandolar, bu iş tam benlik.
Sen gitmiyorsun Yörük.
Allah Allah, neden?
Birincisi yaralısın.
Ee?
İkincisi
Ha?
gitmiyorsun.
Baba erenler. Bu iş tam benlik. Ben gitmeyeceğim de kim gidecek?
Ben takımı kafamda kurdum.
<coughs> Bozok baba.
Abi bak konu kapanmıştır. Sen hiçbir yere gitmiyorsun tamam mı?
Ya tamam, ben başka bir şey söyleyeceğim. Şöyle eve gitmeden yarım ekmek kokoreçle işkembe mi kaysak? He?
Ne gider ha. De. Annem şimdi ben eve gidiyorum diye yemekler yapmıştır. Tok gidersem de beni oyar. Terliği yerim kafama.
Kokoreçle işkembenin yemekle ne alakası var? Onlar kayıntı babında. Eve gidince yine yemeğini yersin sen.
Kayıntı babında. Yarım ekmek kokoreç işkembe. Oha.
Eğer fazla geliyorsa Bozok Baba, ekmeğin içinde aldırırım. Yarım da başa yıklatırım. Ha?
Allah sana var ya manda şifası versin ha.
Abi. Ya Bozok Baba, sabah göküş bakla haşlıyordu. Bir şekilde yırtmam lazım yani.
Üf. Fenaymış ya.
Ha.
Hadi gidip gömelim.
Yalnız hesaplar senden.
O niye abi?
Çünkü son kalan 95 liramı o şerefsizlere verdim.
Vay arkadaş ya. Herkes pinti ya. İkinci bayram bayat.
Yıldız çok teşekkür ederim pijamalar için.
Ya ne demek, çok güzel oldu işte.
Ah Kubilay ah, başımıza açtığı dertlere bak. Neymiş Aslı Hanım kombi bozuldu. E diyorum 40 kere baktır şunu diye. Hiç dinleyen kim?
Aman boş ver, yarın halledersiniz işte. Hem bak Kağan Bozok'un odası da sana kaldı.
Öyle oldu değil mi?
<laughs> Öyle oldu, öyle oldu. Selver Sultan öyle emretti. Ama bir şey diyeceğim. Annem var ya bu gece kesin uyumayacaktır. Alt kat üst kat arasında nöbet tutacaktır. Böyle şeylere çok dikkat eder.
Acaba ne yapıyorlar şimdi?
<laughs> Abimle Serdar.
Düşünemedim.
Allah Allah. Adamın saçları hiç bozulmuyor ya. Sabah kalkacak gene böyle olacak. Hayat bu deneyimlerden ibaret zaten. Abi çok enteresan. Öyle değil mi yani? Şimdi benimle senle Aslı arasında şu dandik duvar var ha. Çok acayip.
Bu varmış. Zevzek herif. Bana bak lan. Sen gene niye bizim evde kalıyorsun? Git başka yerde kal. Allah Allah. Parkta yat. Bankta yat. Git köprü altında bir yer bul kendine. Orada evine git lan. Nereye gidersen git bizim eve gelme oğlum.
Abi çocuklar göreve gitti. Server teyze de ısrar etti yani. Ne yapayım?
Tabii tabii tabii. Kesin öyle olmuştur.
Sen var ya sen. Ah sen var ya sen. Aslı tabii senin odanda. Hı? Üstelik senin yatağında uyuyor. Sen burada hapis. Çıkar tabii hıncını Serdar'dan. Ah sen ya sen.
Serdar.
Efendim.
Tepemin tasını attırma gece gece. Yat uyu.
Sen ağlar artık.
Sana da.
Nereye lan?
Tuvalete gideceğim.
Olmaz.
Niye?
Tuvalet üst katta, üst kat yasak. Olmaz.
Ne yapıyorum? Sıkıştım ben.
Olmaz.
Abi sal beni lütfen ama.
Üst kata adım atarsan seni vururum.
Abi gözünü seveyim vallahi çok kötüyüm ya.
Olmaz.
Abi ne yapayım? Altıma mı yapayım?
Nereye yaparsan yap. Olmaz.
Abi.
Ney?
Ne olur.
Olmaz.
Lütfen. Çok sıkıştım ne olur.
Olmaz.
Vallahi sabah çok kötü şeyler olur. Server anne çok üzülür.
Olmaz.
Ne yapayım ben o zaman? Balkona mı yapayım?
Git bahçeye.
Dışarı çıkacağım. Saf ya.
Kaan abi. Ah be Kaan. Yuh lan yuh. Ahlaksız herif ne yapıyorsun lan orada?
Abi.
Serdar. Ne yapıyorsun oğlum orada? Anne gel gel bak şuna
Oğlum ne bağırışıyorsunuz
Anne mi?
bak şuna bak şuna.
burada?
Şuna bak.
Ne oluyor?
Neye baksınlar ulan?
Serdar, oğlum ne yapıyorsun orada gece vakti?
Aa, Serdar değil mi o? Vallahi Serdar. Ne yapıyor orada? Ay kız işiyor galiba. Ay Serdar ya ne yapıyorsun ya?
Terbiyesiz herif ne yapıyor orada ya?
Gece vakti bu soğukta gir içeri, üşüyeceksin.
Gir içeri, yok bir şey, girin.
Nasıl yok lan bir şey? Böyle ne biçim bir şey yapıyorsun orada terbiyesiz ahlaksız?
Oğlum ne yapıyor bu çocuk?
İçeri girin, bakmayın.
Ahlaksız anne şuna bak ya bir de.
Aa, niye öyle şeyler yapıyor ayol? Çocuk girsene içeri sen ne
Acaba ne yapıyor?
Bitmiyor.
yapıyorsun orada?
Ulan ne terbiyesiz adammışsın sen Serdar.
Allah Allah.
Kaç kaç kaç.
Ay.
Allah!
Aa!
Gitti dağ gibi yiğidim.
Ay bu gene silah bulmuş. Git al şunu elinden git. Ne gülüyorsun? Git hadi şunu al elinden.
Ya tamam tamam.
Ay silah bulmuş bu gene.
Hayırdır? Rüyanda mı gördün karargahı?
Ya hadi ben rüyamda gördüm. Senin ne işin var burada?
Aklım timde kaldı ya. Gönderdik çocukları, ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum.
Aynen. Ama Halil Başçavuş'un yanındalarsa belanın göbeğindedirler.
Niye böyle bir şey söyledin ya?
Öyle Halil Baba öyledir. Bela mıknatısı gibi herif.
Kopuz babaya bir gözükelim mi?
Aynen. Bunların burada ne işi var?
Herkes rüyasında burayı gördü galiba.
Arkadaşlar.
Sizin ne işiniz var burada? Ha Çiğdem Teğmen'im.
Komutanım beni Kopuz Albay çağırdı. Harekat merkezi için.
Kürşat.
Komutanım beni Serdar komutanım çağırdı.
Serdar, sen?
Ben kendim geldim. Yani ne olur ne olmaz. Burada olalım dedim. Lazım oluruz. Çağırırlar.
Size aynen katılıyorum babalar. Hadi gazinoya gidip pembe dizi seyredelim.
Çok iyi yeni bir dizi başladı komutanım. Onu izleyelim. Ben biliyorum. Ben biliyorum onu.
Gel. Gel Doğan. Ne yapıyorlar?
Gazinodalar komutanım.
Gazinoda. Gazinoda ne yapıyorlar?
Ha. Tam olarak komutanım. Not aldım. Bir saniye. Komutanım çay içiyorlardı. Kürşat Teğmen komutanım tost söyledi komutanım. Çift kaşarlı ama sucuksuz. Tostları yediler komutanım. Sonra
Daha çok var mı böyle not?
televizyon izlediler. Şu an televizyon izliyorlar komutanım. Haydar Yüzbaşı bu asker filmlerini epeyce saydırdı komutanım.
Ne demiş deli yörük? Ne saydırmış asker filmlerini?
Tam olarak şöyle dedi komutanım. Bunların hepsi artist diyor. Bu işler böyle değil. Gelsinler de dağda bizi görsünler. Dağda bir de bizi görsünler. Baba erenler dedi komutanım.
İyi bakalım.
Komutanım, yani ben gözetlemeye devam edecek miyim böyle?
Heh.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum komutanım. Böyle casus gibi yani. Ne bileyim böyle geliyormuş sanki size böyle gambazlıyormuş gibi hissettim komutanım. Vallahi vicdan yaptım komutanım ben ya.
Biraz öyle oldu evet. Başka bir şey var mı?
Başka... Ha bir saniye. Komutanım Kırlangıç Paşa aradı.
Evet.
Dedi ki albayına söyle akşam gelsin de alemlere akalım dedi komutanım.
Başka bir şey söylese şaşardım zaten. Peki Doğan, teşekkür ederim. Bu kadar, çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Kılıcı ikiye bölersen böyle uğraşırsın işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.